Ezgi Mola sosyal medya hesaplarından Jason Statham hayranlığını yıllardır dile getiriyor. Oyuncu sosyal medyada ünlü aktöre yaptığı yorumlarla görenleri kahkahalara boğarken Statham'ın uzun yıllardır hayranlığını saklamadığı gibi durumu tiye alan pek çok paylaşıma da imza atıyor. TRT1'de salı akşamları yayınlanan Masumlar Apartmanı dizisinde oynadığı Safiye ile gündemde olan oyuncu, birkaç gündür büyük aşkı Jason Statham'ın İstanbul'a gelmesiyle birlikte ünlü aktörle ilgili paylaşımlar yapmakta. Instagram sayfasından ikisinin bir biblosunu paylaşan oyuncu, esprili yorumuyla görenleri de güldürmüştü. Statham birkaç gün önce geldiği Türkiye'de restorasyonu tamamlanan Atlas Sineması Müzesi'nin açılışı için Beyoğlu'ndaydı. Aynı saatlerde yine aynı semtte dizi çekiminde olan Ezgi Mola ise yakınına gelen ama göremediği Jason Statham için bir story paylaştı. Mola, esprili paylaşımların ardından bir takipçisinden gelen ve görenleri güldüren bir başka paylaşımıyla da dikkat çekti. Niye geldiği belli oldu notuyla paylaşım yapan Jason Statham, Türk bayrağının önünde ve elinde Ezgi Mola fotoğrafıyla görünüyor. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.